Osman da bir tane vardı
Merhabalar. Ee, şimdi öncelikli olarak burası bir e, teras. E, son kat yalıtım yapılmadan önce e, şap ıslandığı için ve içerisinde bulunan X P S, keçe e, ve normal şap e, uygulamamız var.
Tamam, ara Osman'ı.
Harcı al gel.
Bu süre zarfında e, bizim şapımızdaki nemi tahliye etmek ve iklim koşullarını da dikkate alarak biraz sınırlı zaman olması nedeniyle havalandırma bacaları açacağız. Havalandırma bacalarını açtığımız yerde X P S'in altına kadar iniyoruz. Ee, sonraki aşamada e, bir çakıl serdik. Üzerine hemen havalandırma bacası montajı yapıp e, sonra da grout harcıyla devam edeceğiz. Bu arada e, mevcut köşe kenar uygulamalarında e, maalesef e, pahlama ya da e, su yalıtım malzemelerini kullanırken bantlı bir uygulama yapılmadığı için de e, şapın ıslanmasıyla köşelerdeki sorunlu bölgelerden alta su verme problemi söz konusu oldu. E, bu nedenle bu tarz uygulamalarda da mutlaka su yalıtımı yaparken bizim köşeleri de bir düzeltme pahımız olabilir. Pahın üzerine bantlı uygulamayla e, su yalıtım malzemesiyle birlikte dönüşlerimizi garanti altına almamız gerekiyor. Bunları yapmadığımız takdirde şapımız e, ıslanırsa ve bu köşelerdeki sorunlar e, eğer su kaçağına neden olacak olur ise maalesef yapıda ciddi bir sorun teşkil edebilir. Bunu engellemenin yolu e, öncelikli olarak bizim bu teraslarda bir uygulama yapmak.
Her şey çok fark eder. Şuraya güneş yemiş sıcak çakılı koymak başka, nem.
E, mevcut çakıl serme işleminden sonra havalandırma bacası montajı yapılacak. Sonra da etrafını grout harcıyla daha yüksek dayanım sağlaması amacıyla e, uygulamamızı üst seviyeyle eşitleyeceğiz. Böylelikle X P S altında kalan e, rutubet, nem, su bu uygulamayla kendini dışarı atmaya çalışacak. Özellikle sıcak havalarda bu çıkışlar fazlalaşır. Düşük hava sıcaklığında çıkışlar son derece yavaş seyreder. Havalandırma bacalarının en büyük avantajı olası yüzey uygulamalarında yapılacak su yalıtıma aşırı derecede nemin gelmesine mani olur. Böyle bir özelliği söz konusudur havalandırma bacalarının.